Dostlar, Hero X Pulse maceramız devam ediyor. Bu bölümümüzde el korumanın kenarları jilet gibi. Böyle elimizi kesiyor. Şuranın ucu elimizi kesiyor. Aynı şekilde buralarda öyle. Oraları bir düzelteceğiz. Hadi bakalım. Ondan sonra bize zarar vermeyecek ve keyifle bineceğiz. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi aslında aldığım gün şu selektör düğmesinin etrafındaki şu e, çıkıntılar var. Bakın arkadaşlar. Böyle elimi rahatsız etmişti. E, sonra sonra bugün e, motoru içeri dışarı çıkarırken, şöyle ileri geri alırken şuralarında keskinliğini fark ettim. Zaten eldivenli kullanacağız, ne gerek var değil arkadaşlar. Her zaman eldivenli e, kullanmıyorsunuz. Eldiveni çıkarıp da böyle motoru ileri geri alacağınızda da mesela elinizi şöyle attığınızda şuralar falan gerçekten çok keskin. Şuralar özellikle şuradan tuttuğunuzda çok keskin. Hele hele burası zaten çok fazla sıkıntı yapıyor. Bunların kesinlikle karşı tarafta aynı, e, sağ tarafta aynı. Bunların o keskin kısımlarını alacağız. Bunun için e, bir Japon, Japon nereden çıktı ya? Bir maket bıçağı yeterli gelecektir. Köşelerini, köşe kısımlarını <clears throat> şöyle göstereyim size. Aynayı da şöyle çevireyim daha net görün diye. Ya bunlar aslında e, bu motoru kötülemez ama ya arkadaşlar, yani bunlar sonuçta ucuz etin yahnisi muhabbeti ama başlangıçta böyle küçük e, sıkıntılar giderdikten sonra da motorun keyfini sonrasında çıkarırsınız. Dolayısıyla evet, nasıl aldığımı bir kez daha göstereyim şuradan. Aslında olmaması gereken şeyler ama e, ne, neyden kaynaklanıyor? İmkansızlıklardan kaynaklanıyor arkadaşlar. Paranız yok, ucuz motor alıyorsunuz ve dolayısıyla bu tip durumlar karşınıza çıkması normal. Bunun emsali hani hep C R F Rally ile falan e, böyle e, kıyaslarlar. Onlarda böyle sıkıntılar olur mu? Olmaz arkadaşlar. Bakın şu köşeleri şöyle güzelce şöyle yaklaştırayım. Evet, aldığınızda hem keskinlik gidecektir. Bir kez yaptığınızda artık motor kullandığınız müddetçe e, bu tip problemlerden, sıkıntılardan kurtulmuş olacaksınız. Aynı şekilde bak buralarda çok keskin. Şunun ucu da çok keskin. Bunları komple böyle temizleyeceğiz. Efendim hadi hızlanalım.
Evet arkadaşlar, güzelce tırtığını, ıvırını, zıvırını aldık.
Şey güzel ya, farları güzel bunların.
Evet bakın.
Bu da güzel.
Güzelce artık elimize kolumuza kesip bizi rahatsız etmeyecek dostlar. Evet, bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle. Benden bu kadar. Hadi bakalım, takipte kalın. Hero X Pulse macerası devam ediyor.